İsmim İzzet Damar. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Akşarlıyım kendim. Akşar'da oturuyorum. Buradan tüm Bayburt hemşehrilerime sevgi selamlarımı gönderiyorum. Bu mübarek günlerde Allah'ım herkesin işini rast getirsin.
Şiiri alalım.
Şiirimi Çeşmi bülbül gibi figan eyleme, dalına konacak gülüm mü kaldı? Deli gönül dertli dertli söyleme, mızrabı vuracak telim mi kaldı? Kader sillesini vurdu vuralı, İzzet kulum burada kaldı yaralı. Acı çekmek imiş aşkın kuralı, karalar giymişim alım mı kaldı? Gözleri sürmeli, eli kınalı, duyguları bölük bölük yamalı. Dem düştü sineme ateş yanalı, tutup söndürmeye suyum mu kaldı? Kul İzzet'in ferman okundu çoktan, ezel selam salmış var ile yoktan. Tek dileğim vardır yaradan haktan, ondan gayrısına yolum mu kaldı?